Havalar çok sıcak. otuz beş dereceye kadar çıktı. Biz de ne yapalım artık, yer yaptık kendimize. Yüzüyoruz arkadaşlarımızla.
Tehlikeli değil mi?
Yok abi, bize tehlike fark etmiyor yani abi.
Nasıl? Su, suyun sıcaklığı nasıl?
Abi çok iyi ya. Bize göre çok iyi abi. Mesela bu havaya göre de çok iyi. Yüzülüyor mu? Yüzülüyor abi. Herkesi beklerim mesela.
Yüzmeye geldik. Hava çok sıcak olduğu için gerçekten de yüzmeye geldik.
Peki aileniz kızmıyor mu burada yüzmeye?
Yok. Yok.
Tehlikeli değil o zaman çok su.
Çok değil yani, bir yer diyelim sadece.